Eftal Tarot'tan herkese tekrardan merhabalar diyerek başlamak istiyorum. Ee, sevgili kıymetli arkadaşlarım, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bir açılım yapmak ve hem özel açılımlarda olsun hem de genel enerjiler dahilinde buradan bugün yapacağımız gibi kolektif açılımlarda olsun kanalımızı büyütmek, kanalımız ile alakalı güzel potansiyeller alıp sizlerle enerjileri paylaşmak benim için her geçen gün diyeceğim daha güzel oluyor, daha mutluluk verici oluyor. Bugün yine harika bir açılım yapacağız. Bugün Kova burcu, yükselen burcu, ay burcu Kova olan ya da bir şekilde sevgili arkadaşlarım, hani aklınızdaki kişiler Kova'dır. Benim için de çok özel bir burç Kova burcu. E, aklınızdaki kişiler Kova'dır, onlar için de dinleyebilirsiniz. Kova burcuna spesifik aşk açılımı yapacağım. Ve bu anlamda sizlerden ricam e, sadece odaklanmanız olacak. E, ben hemen kampanyamızı da belirteyim. Bana e, Instagram Eftal Tarot'tan bu videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olduktan sonra ulaşan herkese ilk sorular, e, ilk bakımlar kampanya dahilinde tamamen ücretsiz. E, bunu belirtelim. Onun dışında bu bir kolektif açılım. Daha net tarihli, daha detaylı, kendinize özel bir açılım isterseniz yirmi dört saat Eftal Tarot'tan ulaşabilirsiniz demek istiyorum. Şöyle e, kova merkezli açılımımıza başlayalım. Bakalım kovalarla ilgili ne tarz enerjiler alacağız, nasıl okumalar yapacağız? Ben de çok merak içerisindeyim. Aşk adına şöyle bir inceleyelim sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Tılsım altılısı kartı, Para Kralı kartı, diğer bir yandan Ermiş kartı ve hemen bir kart daha seçtiğimizde Kupa üçlüsü kartı. Şimdi sevgili Kova burcu arkadaşlar, burada genel anlamda değerlendirdiğim zaman aşk adına belki de e, hayatınızda çok fazla tavizler verdiniz, çok fazla fedakarlıklar gösterdiniz. Belki de burada tılsım altılısı ve para kralı kartı ile birlikte genel enerjiler dahilinde gereğinden çok fazla çaba sarf ettiniz. Bunu biri için, genel anlamda aşk hayatınız için, belki de şu an güncel enerji, enerjilerde bile hala böyle olabilir. Bir emek durumu görüyorum. Ancak burada geçmiş enerjiler daha ziyade baskın bir şekilde gösteriyor ki aşk ile alakalı sevgili Kova burcu arkadaşlarım, belki hala da öyledir. Bir kısmınız için tabii ki bir kısmı mutluluğu bulmuş olabilir. Kupa üçlüsüyle bunu da görüyorum ama birçoğunuz için aşk anlamında hak ettiğiniz, gösterdiğiniz çabanın hakkını veren insanlarla karşılaşmamışsınız. Ve burada kalbiniz, gönlünüz hep kırık olmuş. Tılsım kralı ile birlikte para kralıyla özellikle boğa, oğlak, başak enerjileri der ama bencil, bir şekilde size karşı olması gerekeni veremeyen, sizlere karşı olumsuzluklara sebebiyet vermiş ve artık olmaması gerekenleri nasıl size aktardıysa, nasıl sizlere bu emeğinize ya da gösterdiğiniz O olan fedakarlığa haksızlık ettilerse Ermiş kartıyla psikolojik anlamda çok üzgün hissetmişsiniz. Belki bir kısmınız bunu atlatmıştır. Belki de bir kısmınız hala bunu güncel enerjilerle üzerinizden atamamıştır. Ama şunu söyleyeyim. Kupa üçlüsü kartı artık aşk adına önümüzdeki günlerin sizler için mükemmel olduğunu, artık hak ettiğinizi size veren insanlar, size artık hak ettiğinizi bahşeden kişiler, beklediğiniz bir adım varsa artık onun gelmesiyle birlikte, bir haber, bir kişi varsa onun sizlere gelmesiyle birlikte sonsuz mutluluk ve artık kutlamalar, sevinç, güzellikler ile geçecek olduğunu gösteriyor. Yani burada daha ilk kart kombinasyonundan, ilk dörtlü kartlarla görüyorum ki sizler için E, sanki kartlar ikiye ayrılmış, bir dönem kapanmış, bir dönem başlayacak gibi bir enerji alıyorum ya da başlamış gibi ve hayatınızın artık Kova burcu arkadaşlar bundan sonra hak ettiklerinizi aldığınız, çok mutlu olduğunuz, aşk anlamında inanılmaz derecede tatmin olduğunuz günlerine doğru ilerliyorsunuz diye düşünüyorum. Değnek ikilisi kartı, e, şeytan kartı ve burada baktığım zaman değnek beşlisi kartına ek olarak bir başka kart, hemen şöyle İmparator kartını alıyoruz. Şimdi bu kartlara baktığımda gerçekten belki bir iç mücadele verdiniz, belki psikolojik anlamda çöktünüz, sıkıntılar yaşadınız. Böyle bir dönem hala sizler için aktif olabilir ama değnek ikilisi şunu söylüyor. Özellikle artık geleceğe odaklanıp geleceğe bakarsanız ben önümüzdeki yıldan itibaren, hatta bugünden itibaren, tabii ki önümüzdeki yıl artacak şekilde evliliğe kadar gidebilecek yüksek enerjiler, şeytan kartı ile birlikte ruh eşinizi bulma, geçmişten birisi aklınızdaysa ya sizin için hayırlıdır ya değildir. Bunun sonucunda ya onunla devam etmek ya da yeni biri ama her şeyi, tüm etkileri ortadan kaldırabilecek kadar farklı bir aşkı size yaşatabilecek biriyle tanışma gibi bir durum. Ya da bir şekilde ilişkinizin artık tam anlamıyla şu an bir ilişki içindeyseniz mutluluğa ermesi, evliliktir, sonsuz mutluluktur. Tüm bunları İmparator kartı ile birlikte artık e, değnek beşlisiyle vermiş olduğunuz mücadelelerin, kafa karışıklıklarının bir sonucu olarak alacaksınız diye düşünüyorum. Ve sevgili Kova burcu arkadaşlar, artık sizler için inanılmaz kaliteli, inanılmaz güzel, inanılmaz e, mutluluk veren ve gerçekten aşk anlamında kendinizi tatmin hissettiğiniz, ruh eşimi buldum, artık benim için her şey tamamdır dediğiniz günlerin çok çok yakın olduğunu görüyorum. Ve zaten ruh eşinizi bulduktan sonra bu e, geçmişte hatalar yapan biri de olabilir ama daha ziyade böyle e, ya yenilenecek, çok değişecek e, bu tarz biri olabilir ya da tamamen yeni bir insan olması üzerine ben enerjileri çok yoğun alıyorum ve bu kişinin ya çok değişerek gelen geçmiş kişinin e, ya da şu an güncelde veya önümüzdeki dönemlerde hayatınıza girecek yepyeni, sizi bu buhrandan çekip alacak kişinin hayatınızın her alanını değiştirecek, geliştirecek ve güzelleştirecek olduğunu ifade etmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Yani burada e, ben özellikle şunu söyleyeyim. Geçmiş ilişkinizle alakalı veya aklınızda biri varsa onunla alakalı üçüncül kişi, üçüncül koşul enerjileri, bunlar nedeniyle yaşanmış problemler, bunların ortaya konulması, tercih olarak tercih edilmemeniz, hatalar, yanlışlar, üçüncül faktör kaynaklı sıkıntılar, tüm bunların artık geçmişte kalacağını ve artık sizin için yeni olsun veya eskiden gelip tamamen değişmiş, belli farkındalıklar, olgunluklar kazanmış olan o insan olsun, artık değnek altılısıyla birlikte harika dönemlerin yavaş yavaş başlayacak olduğunu ifade etmek istiyorum sevgili kova merkezli arkadaşlar. Birçoğu için evlilik, ilişki içerisinde hiç olmadığı kadar mutluluk, tatmin hissetme ve adeta değnek altılısı ile birlikte neyden rahatsızsa, bu zamana kadar aşk adına neyi bulamamışsa artık e, şu an hani diyorsanız ki hayatımda biri var, flörtüm var, o olabilir, yeni bir insan olabilir, geçmişten gelen değişen kişi olabilir. Sanki size mucizeleri yaşatacak diye düşünüyorum sevgili kova merkezli arkadaşlar. Hemen şöyle Alev tarot kartlarımızdan e, bir kart almak istiyorum. İçe dönüş diyorum ya, artık hak ettiğiniz e, içe dönüşle birlikte artık yaptığınız belki de muhakemeler, artık belki kafayı yemek üzereydiniz, psikolojik çok zor dönemler artık sizin için e, içinizde hep istediğiniz, hak ettiğiniz ne varsa onu almaya başlayacak olduğunuz dönemlerin e, çok yakın olduğunu ifade etmek istiyorum e, sevgili kova merkezli arkadaşlar. Ve burada aslında gurur diyorum ya, belki de e, çok fazla e, hak etmediğinizi yaşatan insanlar, durumlar kapınızı çaldı, karşınıza çıktı ama bundan sonra artık gururunuzu okşayan, mutluluk veren, hak ettiğinizi, hayal ettiğinizi e, sizlere veren insanlar sizler için kapıda olacak diye düşünüyorum e, sevgili kova arkadaşlarım. Konuşma kartları alıyorum. İki tane çekeceğim. Sizlerden ricam, isterseniz birine odaklanabilirsiniz, isterseniz her ikisine de odaklanabilirsiniz kova merkezli arkadaşlarım. Bakalım en güzel etkilerle diyelim, en güzel enerjilerle diyelim. Şöyle birinci kartımızı açalım. Her gün her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun. Böyle bir aşka doğru geçmişsiniz, geçeceksiniz gibi duruyor. Mükemmel enerjiler var. Dediğim gibi eski bir partner, eski bir enerji varsa onunla alakalı da bu durumu söylemek mümkün. İkinci kartı seçen arkadaşlar için seni kaybetmekten korkuyorum. Yani artık e, diyorum ya, sizi kaybetmekten korkacak, sonsuz mutluluğun içerisinde bulunduğu, sizi çok tatmin eden bir ilişki kapıda. E, çok çok öpüyorum. E, daha detaylı, net tarihli, uzun uzun yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.